Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün istediğiniz benden Feel Adventure, Adventure dediniz, Adventure dediniz dediniz. Sonunda buldum aracı. Çekimlerini yaptım, kampanyalı fiyatlarından bahsettim. İşin dışında her yerini göstermeye çalıştım sizlere. Umarım keyif alırsınız. Videoya geçmeden önce şu sağ alttan kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. O zaman buyurun videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar buyurun. İstiyordunuz Feel Adventure, Feel Adventure. Sonunda buldum. Şöyle etrafından dolanalım önce aracın. Bunu merak ediyordunuz bayağı bir. Sonunda bulduk bakalım. Kanalımızda bir videosu olsun bunun da. Fiyat listesini göstereceğim şimdi size. Ben indirimli fiyatları da alacağım. Parlaklığı artınca böyle farlar şöyle görünüyor. Asıl ama görüntülü şekilde bu. Böyle görünüyor. Arka stoplar. Far diyorum, kusura bakmayın. Şu üç boyutlu yapısı çok hoşuma gidiyor benim. Yani hoş duruyor bayağı bir. Bilmiyorum, benim görüşüm böyle. Şimdi iyice zaten bakarız. Araçta ne var ne yok. Ben fiyat listesini göstereyim sizlere. Neymiş bu? bir beş Blue D C I yüz otuz beygirlik. Bakın bu E A T altı. E A T sekiz değil. Feel Adventure modeli. Standart donanımlarını da şöyle göstereyim. Hız levhası tanıma sistemi, aktif şerit takip sistemi, aktif güvenlik fren sistemi, yokuş iniş destek sistemi, anahtar çalıştırma ve giriş, geri görüş kamerası, Advanced Comfort kumaş koltuklar, bağımsız üç arka koltuk, kademeli hidrolik destekli süspansiyon sistemi, on iki nokta üç inçlik dijital gösterge, sekiz inçlik dokunmatik ekran, on sekiz inçlik alüminyum jantlar, L E D gündüz sürüş farları, panoramik açılı cam tavan, taban barları ve gümüş renk varmış. Fiyatı şu an bu görünüyor arkadaşlar. Ee, bunları da önceden söylemiyordum ama söyleyeyim. Ee, engelli vatandaşlarımız varmış. Onlar benim söylememi istedi tabii ki de. Onları da atlamayalım. Onları unutmayalım yani. O yüzden şimdi böyle bir söyleme yapıyorum tabii ki. Başlayalım mı? Şu gündüz farları, gündüz sürüş farları dedikleri var ya, benim bunlar hoşuma gitti. Bu karakteristik bir çizgisi zaten Citroen'in ve bakın burada herhangi bir kapak falan yok. Açık bir yapıda sahip şuralar. Bu güzel duruyor ama kırılabilir mi bilmiyorum. Ona bir şey <laughs> diyemeyeceğim. Önden bir bakalım şöyle. Şu önde şu yapı kapılarda da var. Bu da bir, yani önden baktığın zaman bir Citroen'in sanki böyle hız hatları gibi bir şey oldu diyebilirim. Hani tüm modellerinde bunu kullanıyor. Bakın park sensörlerini aşağı konumlandırmışlar. Bu da iyi olmuş. Yukarıda olunca bazen altta olan şeyleri görmüyor. Bu detay hoşuma gitti. Sis farımız var şurada. Herhangi burada bir soğutmamız yok ama lastiklere giden bir soğutma yok ama güzel bir oraya bir tasarım koymuşlar. Benim önü hoşuma gidiyor. Bol bol böyle kaslı duruyor açıkçası araç. Kampanya fiyatını da videonun en sonunda söyleyeceğim. Az önce söylemiş olduğum on sekiz inçlik jantlar burada da var. Michelin lastiklerle geliyor. iki yüz yirmi beş, elli beş, on sekiz ebatında jant lastik kombinasyonu var dostlar. Ee, az önce önde dediğim bakın şu yapı sanki burada da hafif hafif var yani. O biraz da her yerine yaymaya çalışmışlar diyebilirim. Bu arada renk çok güzel.
Göstereyim şöyle bir renk fevkalade gibi duruyor. Fevkalade gibi duruyor değil, fevkalade duruyor hakikaten. Altta da aynı şekilde bu kaldırma falan ya da başka bir yere vurduğun zaman ya da yandaki araba falan kapı açtığı zaman vurmasın diye boyaya bunlar var. Tabi S U V duruşunu da destekliyor bunlar. Anahtarsız giriş ve çalıştırma olduğunu söylemiştik. Kapının üzerine bakın. Bunlara ait bir ibare var. Dizel olduğu için tabii ki AdBlue'su vardır bunun. Evet, AdBlue'su var. B yedi, B on, B yirmi ve B otuz bu biyodizellerle çalışabiliyormuş motor. Arka tarafından gösterelim. Şu bir de bu arada şu yan taraftaki şu siyah taraf var ya, hani bu bagaj tarafındaki camla birleşen yer benim hoşuma gitti. Hani orada bir tasarım bütünlüğü var. Bu araç genel olarak zaten sevilen bir araç. Çok da sorulmasından zaten bunu anlayabiliriz. Arka bagajda şurada hem kamerası var. Ama mesela şunlar L E D olabilirdi mesela, değil mi? Artık olabilirdi yani. Bir süspansiyona bakalım bunun neymiş. Şöyle bir tam göremedim buradan. Şuradan bakayım. Aynen torsiyon. Torsiyon süspansiyon sistemi var bunda da. Arka tarafta krom çıkışlar bayağı altta duruyor. Yukarıdan göremedim. Bu şekilde duruyor arkadaşlar. Bagajına bakalım. Citroen arması bu yeni mi bilmiyorum tam. E, hatırlayamadım ama siyah içi. Yani diğerlerinde griydi ya, o yüzden öyle dedim. Yangın tüpü olayı çok hoşuma gidiyor. Yangın tüpüyle vermeleri benim çok hoşuma gidiyor. Birkaç marka o şekilde vermiyor. Panelizotu bu şekilde bagaja sabitli. Şuradan ayırabiliyorsunuz. Şu halının kalınlığına bakar mısınız? Şu detay işte hoşuma gidiyor. Bu aracın zaten çok incelemesi var bende. Kanalımda bulabilirsiniz. Bir sürü inceleme videosu var. Orada daha fazla değiniyorum da. Burada şöyle bir bu pakete bakalım diye göstermek istedim. Herhangi bir bagaj kapanır. Elektrikli bagajımız yok dostlar bunda. Arkaya bakalım bir. Şuranın şu rengi hoşuma gidiyor. Ne çok açık ne çok koyu. Yani bu biraz hoşuma gidiyor açıkçası. Yani içeri biraz daha renklendiriyor. Malzeme kullanımı olarak bakın. Kromlar var. Parlak olmayan kromlar var. İşte, işte griler var. Burada bir piyano black var. Şu dağılım hoşuma gidiyor. Beğenmediğim şey buranın çok sert olması. Hani bayağı bir sert görünüyor. Üst taraflar sert, ona bir şey diyemeyeceğim. Krom kapı kolları da var. Ama şuranın sert olması pek bir hoşuma gitmiyor diyebilirim. üç bağımsız. Az önce söylediğim gibi koltuklarımız var. Arka koltuklarımız. Döşemeleri ve şu kırmızı desen hoşuma gitti. Üstünde bir de şu kafalıkları deri olması da çok hoş duruyor diyebilirim. Katlanabiliyor tabii koltuklar. Bagaj hacmini de o şekilde artırabiliyorsunuz. Ne güzel başka onu söyleyeyim. Şimdi kapıyı da kapatayım.
Hoşuma giden en güzel şeylerden bir tanesi dostlar şu. Şaft tüneli bu araçta çok az var. Üçüncü kişilik yolculuklarda kullananlar var bu aracı. Yani çoğunu tabii öyle kullanıyorlar da yani şunu demek istiyorum. Şaft tüneli az olduğu için yani bu da bir tercih olabiliyor alacak kişiler için. Onu söyleyebilirim. Arka taraf çok ferah. Ben bir seksen üç seksen dört boyundayım. Şu an başımın saçları sadece şu kısma değiyor. O da tabii ki cam tavanımız var. Perdeli ve perdesi de elektrikli tabii ki. Arkaya doğru uzanan çok ferah bir cam tavan var. Bu da tabii ki içeriği ferahlatıyor. Işıklar şu an açılmadı. Bir kapıyı açayım mı? Deneyelim öyle bir. Bakalım bakalım. Elektrik gelir diye denedim ama heh, sarı. İşte mesela bu beyaz olabilirdi. Onun haricinde arkada iki tane menfezimiz var. Hava menfezi. Alt tarafta bir tane U S B Type A tarzı, yeni Type C değil A tarzı bir U S B'miz var. Koltuklar dediğim gibi ileri geri gidiyor ve katlanabiliyor dostlar. Ön, arkadan şöyle ön tarafı göstereyim buradan. Bu şekilde görünüyor. Bir de öne geçelim bakalım. Bu arada şu an gördüm mesela, bakın şu ayak aydınlatma detayları güzel. Bir ambiyans falan ama sanırım bu araçta yok hala. Belki bu biraz eksi olabilir. Bakalım. Bu arada tavan raylarımız da var. Elektrikli bir koltuğumuz yok hala, eski tarz. Bu donanımda yok yani. Geri alayım azıcık. Evet, yan taraflar. Bakın buralar yumuşak. Yani bu güzel. Yumuşak olması buranın güzel ama üst taraflar hala buralar sert olduğunu söyleyebilirim. Kapı için az önce yorumumu yaptım. Katlanan aynalar var mı diye bakıyorum. Katlanan aynalarımız maalesef bu donanımda yok. Açık, yani elle kapatılıyor. Yani bir S U V'de aslında düşük donanımda bunlar olabilirdi. Ayak aydınlatmalar falan burada var. Şu sol köşede var. Ayağınızı koyduğunuz yerde. İç mekanına şöyle bakalım arkadaşlar. İç mekanda nelerimiz var? Şimdi iç pakette neler var bu donanımda? Bakın dijital gösterge bir alt pakette yoktu ama bunda var. Bu güzel bir detay olmuş. İki taraflı şu klimalar benim hoşuma gidiyor. Yani üstte ayarladığım zaman alt taraf da değişiyor. O benim hoşuma gidiyor. Aynı bir tasarım bütünlüğü buralarda da var. İç konsolun şu oturma tarzı sanki biraz daha böyle büyük bir S U V havası bu veriyor yani. Hani böyle biraz daha konsol yüksekte duruyor. Dik bir şekilde size bakıyor ve şu gömülü ekran benim favorim. Yani olmazsa olmazım. Çok beğeniyorum bunu. Yeni araçlarda bunları pek sunmuyorlar. Bunda olması güzel. Ses açma kapatma ve sesli komut sistemi burada var. Buradan işte bu ayarları yapabiliyorsunuz. Sağ taraftan da telefonla ilgili ayarları yapabiliyorsunuz. Menülerin göstergesini de buradan ayarlıyorsunuz tabii ki de. Bu tarafta şerit takip sistemi vardı zaten bahsettiğim gibi. Onu açıp kapatabiliyorsunuz. Ekstra olarak da buradan far yükseklik alçaklık ayarını ayarlayabiliyorsunuz. Farları şöyle bir göstermek istiyorum. Farlarımız maalesef sarı. Onu mesela led beklerdim. Onun haricinde cruise kontrolümüz burada var. Tabii ki de adaptif bir cruise kontrol değil.
Ama yani cruise kontrol olması güzel. Direksiyon da güzel bence. Tam S U V'lik bir direksiyon. Direksiyona hiçbir laf edemeyeceğim. Onun haricinde ekran ayarlarını buradan yapıyorsunuz. Ekranı şu an açamıyorum. Araç tasarruf modunda olduğu için zaten şöyle bir açarsam belki gösterebilirim. Farları söndüğünüz gibi uyarı da veriyor bana. Ha, şunu da göstereyim. Bakın şimdi şuraları açayım. Işıklarımız burada beyaz yanıyor. Bu da güzel. Ekran falan böyle. Gösteremiyorum. Keşke gösterebilsem. Multimedya ayarlarını ve klima ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Sık kullanılan tuşları buraya eklemişler. İşte ayar ayarlarını, navigasyonu, app ayarlarını gibi şeyleri buradan dokunmatik ekleyebiliyorsunuz. Tıklayabiliyorsunuz rahatça. Onun haricinde klima da buradan ayarlanabiliyor. Amfi tuşu gibi burada bir ses açma kapatma tuşu yapmışlar. Şuraya bakıyorum, herhangi bir şey yok. Fakat burada bir tane on iki volt ve U S B'nin çıkışı olduğu yer var. Herhangi bir yani kablosuz şarj burada yok. Start stop'umuz var. Yokuş iniş destek sistemi vardı, az önce söylemiştim. Ve buradan da mod ayarlarınız var. Mod ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. İşte eğime göre, zemine göre. Tabii bu önden çekiş olduğu için pek fazla değiştirmez. Ama yani gaz ayar, gazı yani sert yapar, yumuşak yapar. Karda mesela tabii yumuşak olması lazım gazınızın. Kaymaması için, aracın fazla top yememesi için. Bu detay o koşullarda iyi olabilir. E A T altı var. E A T sekizlerde şu joystick olanlarda var. E A T altılarda bu şekilde geliyor. Benim bu pek hoşuma gitmiyor. Yani onu söyleyebilirim. Hani şöyle döndürerek getiriyorsunuz. Hani şöyle dik böyle ileri geri değil de döndürerek getirdiğiniz için benim pek hoşuma gitmiyor. Onu söyleyebilirim. Malzeme hissiyatı olarak buralar güzel. Fazla sert değil. Bunu, bunu eleştiriyorlar ama bence fazla kötü değil. Koltukları şöyle göstereyim. Komple kumaş ve şuralarda deri eklentili koltuklarımız var. Kafalıklar az önce dediğim gibi deri. Böyle kol dayamanın altında çok çok büyük bir yer var. Kol dayamanızın altında çok çok büyük bir yer var. Bayağı bir gidiyor. Bakın bunda kaplı olması güzel. Püskürtmeyle bunları kaplıyorlar. Bunlar güzel. Bardaklıkların üzerleri açık ama var. Burada eşya koyabileceğiniz küçük bir yer var. Şöyle torpidosunu açayım bir. Torpido göstereyim. Bakın bayağı geniş. Çok çok ileri giden bir torpidosu var. Bayağı da geniş olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki malzeme kaplı değil bunda. Bu işte Peugeot, Opel bunlar işte ayrışıyor oralarda mesela. Kalite olarak. Bu tabii onlara göre biraz daha düşük hissettiriyor ama dokunduğunuz yerlerde bu işi güzel yapmışlar. Fazla kötü hissettirmiyor. Buralarda sarı ve aydınlatmaları göstereyim. Burada aydınlatmalarımız da var. Videoyu bitirelim.
Evet arkadaşlar, fiyatını da buradan bahsedeyim. Nakitte üç yüz elli bin T L'ye kadar aracı verebiliyorlarmış. Size gösterdiğim aracı üç yüz elli bin T L'ye kadar nakitte size aracı verebiliyorlarmış. Sunumumu umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İstediğiniz araçları bana aşağıdan bahsedebilirsiniz yorumlarda. Aracı nasıl buldunuz onlardan da bahsedebilirsiniz. Bana destek olmak için sağ alttan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.